Evet, 94 Kartal var 1.6. Motoru iyi demiş LPG'li 79.500 arkadaşlar. 93 Renault Split var bakın 1.4 motor 186.000 kilometrede 112.000 lira. Renault 19 var bakın burada. 1.6 RT Alize 2000 model 243.000 kilometrede 145.500 lira. Evet, Golf var. Golf 7 1.6 TDI 2016 model 147.000 kilometrede 525.000 lira dizel manuel. Citroen Berlingo var 2004 model 249.000 kilometrede 128.750 lira. Klima, çift sürgü, airbag, elektrik ayna, hasar kayıtsız. Astra 1.6 16 valf var.
Korkim.
383.000 kilometrede 188.500 lira.
Turbolu mu kanka? Nasıl turbolu lan bu?
Açsana lan, hiç turbo görmedim.
Bir açsana hiç. Ben hiç şeyi de görmedim ya.
Gel araba.
Bir aç bakayım.
Açsana lan turbo görmedim.
Nasıl yani? Şahin turbolu nasıl oluyor moruk?
Şahin değil abi. Doğan.
Doğan yani tamam.
Hakaret etmeyelim.
Doğru, hakaret oluyor değil mi lan böyle olunca?
Evet, burada bir sembol var.
Maşallah.
Bir de şey var. Şu ön panel var ya.
2006 model 90 binde 219.000 lira emsalsiz Alize.
Orayı biliyorsun değil mi? Ön panel. Uygunsa bakarım.
Renault Kangoo var 2005 model 1.5 dizel 265 binde takas olur diyor 159.500 lira. Çift sürgü Multix. Evet, ucuz araba var mı diye bakıyoruz ama ucuz hiç araba kalmamış arkadaşlar.
Namazı da kılayım gelirim dedim.
Otomatik dizel bir tane Fiat Egea var. Bakın 2019 model 118.000 kilometrede 463.500 lira.
Geleceği yere gelsin.
94 Şahin var 1.6 82.500 lira.
150 diyor Sağ olun.
Hayırlı müşteriler diyeyim. Şimdi takasa girelim desem.
Ayarladım eniştem.
Yine Volkswagen Jetta var. Comfort 2013 model 240 binde 445.000 lira manuel. Evet, Fluence var 2012 model 168.000 kilometrede 340.000 lira. Plakayı da alıyorum. Telefon numarası da 0535 479 80 39. Hasar kaydını da çekeyim şurada.
Hasar kaydı mı?
Şöyle.
Altınlarım var diyor. Bu altınlarım var diyor. Bak. Sahte bunlar.
Opel Astra 1.6 var, 93 model, 210.000 kilometrede 132.500 lira. 1.6 yeni LPG takılmış. 2 cam otomatik, manuel sunroof, full paket. Tofaş Kartal var bakın, 92 model. 137.000'de 100.000 lira. Renault Clio var, 2020 model. 1000 kilometrede, pardon 54.000 kilometrede 410.000. 2018 Fiorino var, 1.3 Multijet 95 EP 2018 model 190.600 kilometrede 287.000 lira. Evet, Citroen LC var, 1.6 dizel 2015 model 195.000 kilometrede 305.000 lira. Bir değişen bir parça boya, bakımlı diyor. Toyota 1.6 Terra var, 2005 model 244.000'de 268.000 lira. Orijinal, klima, LPG işte bakımlı. Yine bir Kangoo var, 2004 1.5 250.000'de 175.000 lira. Klima, airbag. Renault 19 1.4 Enjoy paket. Beymen Kulüp LPG'li 255.000 kilometrede 97 model 127.500 lira.
Günaydın kanka.
Ama değil, sizden gayrısına vermem dedi.
Para mı gönderdin lan sen bana?
Süleyman abim değil.
Sen cansın. Ben de mesaideyim kanka. Otopazarda
92 Spring var bakın burada. 270.000 kilometrede 108.750 lira. Full orijinal değişensiz yer.
Orijinal diyor ha.
1.6 Şahin var, 94 model LPG'li. Motoru iyi, yürüyeni iyi demiş. 68.000 lira. Muayene 0 yeni. Doblo 1.3 dinamik paket var arkadaşlar. 2012 model. 301.000 kilometrede 198.000 lira. Klima, ABS.
Ne oldu ya? Peki ne oldu?
Evet, Megane Scenic var, 2006 model. Dizel 307.000 kilometrede 257.000 lira. Full artı full orijinal tam cavan yazmış. 257.000 lira.
Bu bile bilinçli yapılmış. Yok yok.
Opel Corsa var 1.4 2001 Comfort 270 binde 155 bin lira. Hyundai Getz var 1.3 benzinli LPG 2004 temiz 250 bin kilometrede 223 bin lira arkadaşlar. Baskı balata, su hortumları, yağ bakımları hepsi yeni yapılmış. Hyundai 20 var 1.4 dizel 2014 model 198 bin kilometrede 256 bin lira arkadaşlar. Tavan hariç bel altı boyalı. 2012 Nissan Qashqai var bir tane. 212 binde 405 bin lira arkadaşlar. Araç 1.5 motor. 6 ileri. Bir parça boya varmış. 405 bin lira. Bakın araç alanlar için şurada ekspertiz noktası da var. Şöyle göstereyim. Yani pazarın içinde ekspertiz yaptırabiliyorsunuz. 1.4 Broadway var 95 model. Orta kasa çok iyi LPG yazmış. 98 bin lira arkadaşlar. Evet, bir tane Mitsubishi Colt var. Bakalım bunun fiyatı ne kadar.
Evet, kornet almıştım.
Mitsubishi Colt 2008 model. 108 bin kilometrede 285 bin lira otomatik vites, benzinli 1.3 motormuş arkadaşlar.
Dışarı çıkıp gelecek oğlum.
Hı.
Lan bir yerde bakkal var mı oralarda?
Burada da bir Tempra var bakın. Tempra 91 model 1.6 LPG'li 200 binde 112.500 lira arkadaşlar. Değişen yokmuş. Evet, 2009 Renault Symbol var. 1.5 dizel 284 bin kilometrede 220 bin lira arkadaşlar. Full paket. 4 cam otomatik, dijital klima, elektrikli ayna, yol bilgisayarı, çelik jant. 220 bin lira. 2009 model. Opel Corsa var 2014 model. 1.3 Multijet 190 binde 237.500 lira arkadaşlar. Evet, Mercedes'e bakalım. Mercedes-Benz 1994 C250 dizel otomatik 451 bin kilometrede 297.500 lira arkadaşlar. Full bakımlıymış. Burada da station var bakın Mercedes'in. C200 CDI 2002 model 530 bin kilometrede 375.750 lira arkadaşlar bu da station. Evet, burada da bir Mercedes var. Bakalım. E220 CDI 2001 model dizel 379 bin kilometrede 385.750 lira arkadaşlar, otomatik vites. Evet, burada da bir Mercedes'imiz var. 250 turbo dizel 1987 model 228 binde 186 bin liraya satılıyor. Klima, ABS, ESP, çelik jant var.
Peugeot Bipper tepe var arkadaşlar. Şöyle bakalım içine falan. Otomatik vites. 2009 model Peugeot Bipper 208 binde 227.750 lira. Dizel otomatik, klima, ABS, elektrik cam, sürgü kapı. 1.3 dizel Aktif Plus fiyatı ne var? 2012 model Euro 5 330 bin kilometrede sahibinden orijinal demiş. Fiyatı yazmamış.
Fiyatı neymiş bunun?
Fiyatı yazmamışlar abi ya. Renault Sprint var 92, sıfır motor yapılmış. 72 bin lira. Ön camlar otomatik. Evet, Audi'ye bakalım. Audi A4 2.5 TDI 2003 Station 313 bin kilometrede 366.500 lira. Sunroof, deri koltuk, Bose müzik sistem varmış içinde. 366.500.
Pilav var, köfte var, ekmek var, buyurun.
Daihatsu'nun 93 model bir arabası var burada. 300 binde. 115 bin liraymış. Hidrolik. Yeni muayeneliymiş. Yine bir 92 Spring var. Motoru iyi demişler. 89.750 lira.
Onu fiş alıp onun içeriden.
2001 Megane. 2001 Megane var. Bakın 253 binde. 245 bin yazmış. 1.6 16 var. Evet. Küçük ekonomik bir araba bakalım bu kaç para? Renault Clio 2005 model 1.5 dizel 235 bin kilometrede 218.500 lira arkadaşlar. 4 airbag, ABS, klima. Burada bir Laguna var 2005 model 1.6 310 bin kilometrede 189 bin lira yazmış. Full artı full. Privilege. Fiat Bravo var 2010 model 240 bin kilometrede 249 bin lira. Dizel full artı full cam tavan.
Bu Fluence'a 425'miş. 1.5 Torch DDC'yi 2006 model 425 bin lira.
Hiçbir yere gitmedim. Alıp gelen beraber aldık zaten.
Sağ arka kapı arka çamurluk boyanmış o kadar.
Belli olur o ya. Ya Ali. Ha. Yani cezanın rakamı sadece onu uyuyor.
Burada bir Peugeot 106 var bakın. 98 model 240 binde 114.750 lira. Fiyatlar bayağı uçmuş arkadaşlar. 94 Civic EG 1.5 290 bin kilometrede 157.750 klima, sunroof, muayene yeni diyor. 94 model 290 binde 157.750. Burada bir Passat Station var. Şöyle göstereyim. Araba bayağı bir diri duruyor. İlk sahibindenmiş. 98 model 1.6 228 bin kilometrede 239.750 lira arkadaşlar fiyatı, ilk elden benzinli. Araba bayağı bir diri duruyor.